Kurultay meselesi acaba Erdoğan Demokles'in kılıcı gibi mi tutuyor üzerinde Özgür Özel'in?
Evet, tutuyor ama bence kurultay iptal edilecek.
Edilecek diyorsunuz.
Evet.
Bunu bir başka yayında da demiştiniz.
Evet, bekleyin görün.
Fikriniz değişmedi galiba.
Hayır, değişmedi.
10 gün var. 20.
Kurultay iptal edilecek ve yeni bir kurultayla bakalım kim kazanacak. Yani o kadar koz vermişler ki ya besbelli yani bir takım hiç hiç boş falan değil.
Öyle mi? Çünkü boş deniliyor da dosya.
Bir defa yaygın bir kanaat var.
Evet.
Kemal Bey doğrusu parti saygınlığı yüzünden, ya partisine olan saygı yüzünden bildiklerini söylemiyor.
İfade vermedi.
Ama biliyor. Biliyor ama söylemiyor. Yani gerçekten paralar döndü yani. Paralar döndüğünü duyduk biz.
Geçen çok özür dilerim Sayın Bakanım.
Çok duyduk.
Azmi Karamahmutoğlu dün buradaydı. Şöyle söyledi. Mesela MHP kongrelerinde de olur bu, AKP kongrelerinde de olur. Her kongrede delegelere bir şeyler vaat edilir. Bu normaldir dedi ama burada başka bir durum var o zaman, öyle mi?
Başka durumlar var. Yani onun söylediğiyle bugün yapılan arasında fark var.
Farklı değil mi? Onu ayırmak lazım.
Farklı. Onun söylediği başka bir şey.
Vaat başka bir şey.
Doğrusu MHP kongrelerinden de yapılıyorsa yazık yahu. Olmamalıydı yani. <laughs> Yani keşke olmasaydı.
Doğru. Bunu tasvip etmek doğru değil, haklısınız.
Benim katıldığım MHP kongrelerinde böyle şey olmazdı. Evet.
Delegelere vaatler verilmez miydi?
Hayır, ne vaadi canım ya, olur mu öyle şey? Ne vaadi, öyle bir şey yoktu. Gerçi disiplinli kongrelerde onlar ya, <laughs> onu arkadaşlarımız da Ali Bey de iyi bilir. Evet, yani ben o kurultayın da iptal edileceğini ve CHP'nin düzgün bir kurultay yaptığı takdirde Özgür Özel'in seçilemeyeceğini düşünüyorum. Onu bilemem ama iptal edileceği konusunda bende de kuvvetli sezgiler var.
Evet ve bunu ikinci kere yine bu ekranlardan söylüyorsunuz.
Yine söyledim, evet.
10 gün kadar bir süre kaldı. 26 Mayıs ilk duruşmada mı tabii çıkar karar tedbiren?
Olmayabilir ama ona doğru gidiyor.
Sonuç o olur diyorsunuz gözlemleriniz.
Evet.